Bu elektrik kesintileri meselesi Hüseyin Bey çokça konuşuluyor. Neredeyse aylardır herkesin gündeminde. Bu kesinti kitabının yazarı Mark Elsberg daha önce de virüsle ilgili bir kitap <laughs> yazmış.
Evet.
Ve küreselcilerin adamı olduğu söyleniyor bu kişinin.
Aynen.
Arkadaşlar ben böyle hızlıca okuyayım, siz de arka arkaya döndürün. Acaba bu kitapta bu yazılan cümleler gerçek mi olacak diye size sormak istiyorum. Çünkü tüm dünyanın en korktuğu şeylerden biri elektrik kesintileri. Habere ulaşmak imkansız, internet erişimi kısıtlı, su yok, benzin istasyonları kapalı, post makineleri çalışmıyor, süpermarketler kapalı, tüm ulaşım sistemleri çökmüş durumda. Hızlıca geçelim arkadaşlar. Her yerde korkunç kazalar oluyor, uçuşlar iptal edilmiş, ulaşım sıfır, sular kesik, ısınmak imkansız, nükleer santraller tehlike sinyalleri veriyor, hastaneler dolup taşıyor ama hizmet veremiyor, kargaşa anarşiye dönmekte.
Evet.
Hayat durmuş, harekete geçen tek şey koca bir kaos ve tüm bunlar sadece elektrik kesildiği için yaşanmakta. Evet, elektrik kesilirse bunlar olabilir mi? Mümkündür. Dünya büyük bir kaosa doğru sürüklenirken kesintinin kumanda merkezinden biri karşısındaki ekrana bakıp konuşuyor. Bu sadece başlangıç, öyle mi?
Evet. Yeni bir başlangıç denilen olgu, işte görünmez düşmana karşı bizleri 2020 yılında korkutmuşlardı. Ve Haziran ayında biz burada program yaparken aynı gün bütün küresel yapılar açısından sözcü olan insanlar çıktı ve ne dediler? Yeniden başlangıç için büyük bir kazanım olacaktır ve bu fırsat penceresini kullanmalıyız dediler. Tam da ne sırada biliyor musunuz? Küçük orta boy işletmeler, esnaf, diğer herkes kan ağlarken onlar daha büyük bir vurgunun, daha büyük bir kontrolün düşünü görüyorlardı. İşte önümüzdeki süreç açısından bakınız, elektrik kesintileri veya güç kesintileri dediğimiz şey yaklaşık 40 yıldır Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere dünya ajanslarının üzerine çalışmış oldukları tatbikat senaryolarından bir tanesidir. Neden mi? Çünkü uygarlığımızın, Ferda Hanım sizin de bildiğiniz gibi, herkesin bildiği gibi aslında, uygarlığımızın temeli elektriğe ve güç şebekelerine dayanıyor. Bizler 1890'ların sonundan itibaren elektrikle karşılaşmaya başladık, kavuştuk. Nikola Tesla'nın işte 1880'lerden itibaren yapmaya çalıştıkları, Birleşik Devletler'deyken J.P. Morgan'la beraber olan işleri ve sonrasında alternatif akım yerine doğrudan akım ve diğer şebekelerin devreye giriyor olması, Thomas Edison'lar elektrik ve ampule kavuştuk. Adeta insanlık yeni bir çağa başladı. Yeni bir endüstri devrimiyle beraber otomasyonlar hayatımıza girdi. Arabalar, makinalaşma dediğimiz şeyin ilksel fazlarını görüyoruz. İşte 1940'ların başından itibaren ünlü deha Norbert Wiener şu uyarıda bulundu. 1947 veya 49 yılı olacak, New York Times kendisinden bir makale yazmasını istedi. Ve o da 17 yaşında profesör olan deha Norbert Wiener ve kontrol sistemlerinin mucitlerinden, sibernetik sistemin kurucularından birisidir. Şunları yazdı. Bugün şu an benim yapabiliyor olduğum ve sizlerin yapabiliyor olduğu her şeyi bu an itibariyle adım adım makinalar yapmaya başlayacak ve önümüzdeki 100 yılda şunu görüyor olacağız. İnsanlara çok fazla iş düşmeyecek. Makinalar her şeyi alacak ve insanların emek gücü gittikçe azalacak, azalacak ve düşecek. O yüzden de harekete geçmeliyiz. Şimdiden harekete geçmeliyiz dedi. Bu makale o dönem yayınlanmadı. 2012'de yayınlandı. Unutulmuş veya üstü kapatılmış bir şekilde ve 2012'de yayınlandı.
Üstü kapatıldı. İstediğiniz, desteklemek istediğiniz bir görsel varsa editör arkadaşımıza.
Tabii o blackout'larla alakalı, o kesintilerle alakalı noktaya gelelim. İşte bu büyük insanlar, dehalar o dönemden itibaren bu kadar elektriklere ve şebekelere dayanmış olan uygarlığın bu elektrikleri gittikten sonra neler olabileceği senaryosunu tartışmaya başladılar. 1964 yılında, bakınız anlamsız bir şeyden bahsetmiyoruz. Tamamen raporlardan bahsediyoruz. Amerikan başkanlarının önüne konulan raporlardan bahsediyoruz. Bu raporların arasında 1964 yılında Gunnar Myrdal, Linus Pauling gibi Nobel ödüllü bilim insanlarının olduğu üçlü devrim raporu vardı ki bu çok önemli bir rapordu. Nükleer felaketleri baz alıyordu. Ondan sonra siyahi haklar hareketi ve en sonunda makinalaşmanın getirdiği sistemlerde yaşanabilecek zorluklar ve insanlığın daha da büyük zorluklarla karşılaşması. Ve bu makinaların insanların işlerini elinden alması, en sonunda da distopik bir gelecek. Ve bunun yaklaştığından bahsediyorlardı 1964'te ve buna dayalı olarak da sonradan fütüristler kesintilerin meydana gelebileceğini sürekli olarak işlediler.
Evet.
Ve Amerika Birleşik Devletleri ajansları, Dışişleri Bakanlığı da dahil olmak üzere 1970'lerden itibaren sürekli olarak bu kadar elektriklere, bu kadar aydınlatmaya ihtiyacı olan bir medeniyetin yarın bir gün kasırgalardan kaynaklı olabilir. İşte Amerika Birleşik Devletleri'nde her yıl görmeye alışık olduğumuz ve bir şekilde ciddi anlamıyla problemlere, milyarlarca dolar kayıplara yol açan El Nino gibi, Katrina gibi bunların benzeri kasırgalar veyahut depremler, doğal afetler şeklinde gerçekleşebilecek olaylar veyahut güneşteki koronal patlamalardan kaynaklı olabilecek ani elektrik kesintileri. Aynen Quebec eyaletinde 1989 yılında gerçekleştiği gibi birkaç saat elektriklerin gitmesi.
Hı hı.
Öyle değil mi?
Şimdi İran ve Pakistan'da mesela denediler mi bunu?
En son kararları bir anlamıyla öyle gördük. Muhtemelen öyle. Elimizde şu an verileri yok. Onun hakkında kesin bir şey söyleyebilmemiz için ama önümüzdeki süreç itibariyle ortaya çıkacak. Bu kesintiler 1970'lerden 80'lerden itibaren sık sık dünyadaki bir numaralı ajanslar ve bilim insanları tarafından raporlarına yansıtıldı. İşte bunlara gelelim. Lights Out, Ted Koppel'ın bir tane kitabıdır bu.
Elektrik kesmekle amaç ne? Yani insanlığa nasıl bir şey yapmaya çalışıyorlar? Yani amaçlanan ne? Bir de insanlığın bunun karşısında yapabileceği bir şey yok mu?
Şöyledir efendim. İnsanlık bu kadar bağımlı hale gelmesine elektriklerle beraber bu yapılar ve güçler açısından yeni endüstri devrimine geçişin bir adımı aslında. Hayatlarımız üzerinde ne kadar büyük kontrolleri olduğunu 2020 yılında bu elitler, bu mekanizmalar göstermeye çalıştılar. Ve bunu da şu an zorunlu hale dönüşen ve daha aylar öncesinde söylediğimizde bizlerle alay edilen şeylerde şu an görüyoruz. Zorunlu hale adeta getiriliyor. Uçuş yapamayacaksınız bundan sonra aşı pasaportları olmazsa ve bu yapılar aşı pasaportlarını gündeme getiriyorlar.
Avrupa Birliği konuyu tartışıyor ciddi ciddi.
Evet.
Microsoft aşı pasaportunu resmi olarak geliştirdiği söyleniyor. Şimdi bunlar baksanız komplo teorisi.
Haziran ayında konuşmadık mı? Bunu konuşuyorduk.
Konuştuk.
O zaman ne deniyordu? Bunlar olmayacak efendim, bunlar uydurma şeyler deniyordu.
Şimdi o zaman elektrik kesintileri de neden olmasın diye bakıyoruz artık olanlara baktığımızda.
Çünkü tabii büyük bizim felaket yönetimi dediğimiz bir sistem vardır. Özellikle sigorta şirketleri başta olmak üzere Ferda Hanım, dünyadaki büyük bankalar, yapılar ve şirketler, uluslararası yapılar, mekanizmalar tüm bu senaryoyu alırlar ve çalışırlar. Yuvarlak masa etrafında toplanır. Bu konunun uzmanları neler olabileceğine dair fikir jimnastiklerinde bulunurlar. Beyin jimnastiği yaparlar. Brainstorming dedikleri olay gerçekleşir. Neden? Çünkü bu kadar karmaşık grid sistemlerinin, güç sistemlerinin olduğu bir noktada bir yerde ortaya çıkabilecek, diyelim ki ne? Bu gece bir noktada Amerika Birleşik Devletleri'nde meydana gelecek bir kesintinin dünyada yaratabileceği büyük şey. Öyle değil mi? İnternet hatları da dahil olmak üzere bütün hatlar o okyanus altından geçiyor. Dünyanın bütün noktalarına ulaşıyor ve dünyanın 3'te 2'si şu an internetle bir anlamıyla kavuşmuş durumda, değil mi? Ve bugün Afrika'yı birleştirme projeleri var bu yapıların. Afrika toplumlarını birleştirerek yine onları da aşılama programı. İşte o yüzden söylüyorlar bunlar aşılara ulaşamayacak, o yüzden onları aşılayalım.
Bu toplumlara aşılayalım, bunlara ücretsiz bir biçimde verelim. Gavi İttifakı ve diğerleri, COVAX ittifakları bu yüzden oluşturulmuş olan şeyler. Bakın bunun ikinci perdesi. Biraz önce gördüğümüz, daha doğrusu deneyimlediğimiz, 2020 yılında deneyimlediğimiz bu virüs heyulasının ikinci perdesi bu elektrik kesintileriyle beraber.
Yani virüsün ikinci perdesi elektrik kes.
Evet, bu onun biraz daha üzerinde bir şey, hayatımızın teknolojiye ne kadar bağımlı olduğunu göstermek açısından ve bir anlamıyla hayatımızın iplerinin bizlerin elinde bulunmadığı hissini bizlere vermek isteyen bir mekanizma var.
Şimdi <clears throat> virüse hazırlıksız yakalandık da buna en azından olacaksa hazırlıksız yakalan, ne tavsiye ediyorsunuz insanlara? Velev ki 2 ay sonra böyle bir şey planladı. Ne yapacağız? Hayatımız elektrik yani.
Kesinlikle öyle. Öncelikle şunu bilmemizde fayda var. Bütün ülkeler afet yönetim kurulları oluşturmuşlardır. Bizde de AKOM denilen veya diğer bir takım Ulaştırma ve Haberleşme Bakanlığı'nın sistemleri içerisinde acil durum yönergeleri vardır. Bunların ne şekilde gerçekleşebileceğine ilişkin. O yüzden de umalım ki çok iyi biçimde çalışılmış olsun bu senaryolara. Bunlar çok iyi biçimde dünyadaki örnekleriyle beraber devlet kademelerinde ve yönetimlerde karşılaştırılıyor olsun ve hazırlıklı olalım. 3 günün üzerinde mesela diyelim 10 günlük bir elektrik kesintisi veya 14 günlük 2 haftaya çıkabilecek elektrik kesintilerinde ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle temel ihtiyaç maddeleri ve gıda maddesi bir yerde kullanılmayan veya sonradan kullanılabilecek şeyler elimizin altında olmak durumunda, öyle değil mi? Mesela diyelim piknik tüpü gibi bir takım şeyler. Güvenlikli bir biçimde yine bir tarafta gidebileceğini düşündüğümüzde bu kadar karmaşık dünyadaki ağ ve sistemlerin bir yerde belirli bir sürede olsa ama insan hayatını etkileyecek biçimde gittiğinde bu 10 günlük, 14 günlük bir süreç içerisinde neler yapabiliriz? Öncelikle temel ihtiyaçlarımızı bir tarafta tutmak mecburiyetindeyiz. Onlar bir tarafta duracak ama panik olarak bunları yapmayacağız. Öyle değil mi? Diğer şeyler olarak yapmayacak. Büyük sitelerde oturan insanlar biraz daha şanslı. Vatandaşlar biraz daha şanslı. Çünkü onlar jeneratörle belirli bir süre bunları götürebilir. Ama belirli bir süre.
Ama belirli bir süre.
Ama sonrasında neler olur? İşte biraz önceki kitapta alıntı yaptığınız şeyler meydana gelebilir.
Hı hı.
İşte bu kuyruklar meydana gelebilir. Benzin istasyonlarında bir takım şeyler olabilir. O yüzden de resmi makamların uyarılarına dikkat etmek mecburiyetindeyiz. Böyle bir kesinti olduğunda mesela elimizin altında bir radyo, FM, AM radyo bulunması lazım. Acil durumlarda gerçek anlamıyla TRT yayını veya AKOM gibi yapıların yayınları o kanallar içerisinde kendisini gösterebilsin.
Hı hı.
Tamam. O bakımdan da elimizin altında böyle bir acil durum yayınlarını izleyebilmek ve yönergeleri takip edebilmek açısından bir radyonun bulunması da iyi bir şey olabilir. Ve aynı zamanda da temel ihtiyaçları bir tarafta bulundurmamız. İşte nedir? Ekmek gibi, un gibi bir takım şeyler elimizin altında bulunsun. Onlara dokunmayalım.
Bunlar çok hayati bilgiler.
Evet, evet. Bunlara dokunmayalım. Su, Onlar bir yerde dursun. En azından 3 günün üzerinde gidebilecek şeyler açısından. Çünkü neden? İnternet sistemleri de tamamen gittiğinde bugün bakın bizi ne hale getirdiler. Tamamen internete bağımlı hale geldik. Ben en başından beri ne diyorum bakınız. Bitcoin gibi bir takım sanal paralar evet çok güzeldir. Yani merkezi olmayan bir takım sistemlerin olması her insanın ütopyasını, öyle değil mi? Bağımsızlığını daha fazla sağlayabileceğini gösteren bir işarettir ve koşulur. Öyle bir şeye daha fazla koşulur. Fakat bu sistemler kendileri özellikle bu yönetimler altında bunları isteyecekler mi? Ve elektrikler gittiğinde ne göreceğiz? O sistemlerin hepsi kesiliyor olacak. İnternet de olmadığında ne olacak? Pek çok şey adeta yeniden sıfırlanacak. İşte bu yeniden başlangıç ve yeni sıfırlama denilen şey nelerin sıfırlanması anlamına geliyor? İşte insanlığa ve topluma şu mu denecek? Sizlerin borçlarınız sıfırlanacak ama aynı zamanda da mülkiyet haklarınız elinizden alınıyor olacak. Biraz sonra oraya da geliriz. İşte o bakımdan da tüm bu kararmaların uzun sürebileceğini gözlemleyelim.
Konuşacağız. O çok önemli bir konu.
Efendim bunlar dünyanın sonu değil. Öncelikle şunu anlayalım. Dünyanın sonu değil. Bizim atalarımız daha 40-50 yıla kadar bizden önceki nesiller, öyle değil mi? Elektriksiz yaşayabiliyorlardı. İşte löküsleri vardı, değişik şeyleri vardı, akşam gaz lambaları vardı.
Gaz lambaları.
Biz de kendimizi doğal hayattan kopardık. Geçtiğimiz 20 yılda özellikle Ferda Hanım, burada hep bunu anlatıyoruz. Bu doğal yaşamdan kopmanın sıkıntısını o 10 günlük süreç içerisinde, 14 günlük süreç içerisinde yaşayabiliriz, görebiliriz. Çünkü bir anda her gün gözünü açtığında telefona eli giden insanlar açısından ciddi bir sıkıntıdır. Veyahut 3 günden sonra ondan daha önemli olarak temel ihtiyaç maddelerinin giderilmesi açısından çok önemlidir. O bakımdan da bunların biz bir uyarısını yapalım sadece. Panik olmaya gerek yok.
Bunları korkun, paniğe kapılın diye anlatmıyor.
Ama hazırlıklı olmalıyız. Evet.
Küresel risk uzmanı olarak Hüseyin Çelik. Bak nasıl virüs girdiyse hayatımıza beklenmedik bir şekilde elektrik kesintileri de bu virüsün ikinci perdesi.
Evet. Ki biz orada şok olayların geleceğini söylemiştik zaten.
Şok olayların geleceği bu kitapta anlatıldı.
Bütün medeniyetin yönünü değiştirebilecek şok olaylar gelebilir diye 2018 yılında onu yazdığımızda işte bu gerçekleri anlatmaya çalıştık.
Aynen. Ki oluyor da.
Medeniyetimiz aslında işte bizi bu kadar zenginleştirdiğini düşündüğümüz ama aynı zamanda bizi bu kadar borcun içerisine batırmış olan sistem kendisine olan bağımlılığımızın sürekli olmasını isteyecektir.
Evet, elektrik kesintileri belki programın o bölümünde bazı izleyicilerimizin ekranında donmalar, kesintiler olmuş ya, elektrik kesintileri de olmuş.
Arkadaşlarımız onları getirsinler. Evet.
İzleyemeyenler için hızlıca bir elektrik kesintileri adına dünyayı önümüzdeki günlerde ne bekliyor, olası mı bize bir kere daha anlatacak Hüseyin Çiloğlu.
Hızlı bir yeniden 1970'lerden itibaren dünyanın büyük ajansları, devletlerin önemli birimleri sürekli olarak Bu kadar globalleşen bir dünyada, global çiftliğe dönüşen bir dünyada Marshall McLuhan'ın dediği gibi ciddi bir takım elektrik kesintileri sonuçlarının ortaya çıkarabileceği problemleri gündeme getirdiler. Son 20-25 yılda da bu küresel ağlar, internet ağlarının oluşmasıyla beraber tüm sistemimizin buna bağlı olması durumunun yaratabileceği büyük tehlikeyi bir anlamıyla dikkat çektiler. Ve tüm bu sistem ve bu ağlar gittiğinde ve bunlar günler, bazen haftalar sürdüğünde neler yapacağız? Nasıl sosyal sistemlerimizi ciddi anlamıyla ikameye uğratacak, ciddi sorunlar meydana çıkacak, besin ve gıda tedariğinden tutalım da diğer bir takım alanlara kadar. O bakımdan da çok ciddi bir biçimde bu kesintilerin olması durumunda ülkelerin birimleri harekete geçiyor olacaktır. Bunlar koordinasyonu gerçekleştirmeye çalışacaklardır. O bakımdan da bunlar, bakın buradaki blackout denilen senaryo Amerikan Senatosu tarafından dünyaca ünlü bilim insanlarının önerdiği bir senaryodur. Ve işte bu güç kesintileri olduğunda, şimdi normalde bir veya iki güne alışığız. Ama bu günlerce, bazen 2 hafta gittiğinde diyelim ki veya 10 gün gittiğinde ne yapacağız? Ve bununla nasıl baş edeceğiz? Tüm bunlara ilişkin senaryolar yer alıyor. Efendim bunlar kurgu şeyler değil, bunlar dünyanın büyük sigorta şirketlerinin 10 yıllardır hazırlanmakta olduğu, dünyanın büyük bankalarının, çok uluslu tekellerinin sürekli senaryolarıyla beraber hazırlanmakta olduğu şeyler. Aynen ne gibi mi? Aynen koronavirüsler gibi. İşte o Event 201 tatbikatında ve öncellerinde yapıldığı gibi, Kara Kış tatbikatında 2001'de yapıldığı gibi. İşte tüm bunlar aynı benzer senaryolarla gerçekleşmesi oldukça muhtemel olan şeylerdir. Hayatımıza bundan sonra karşımıza çıkabilecek şeylerdir. O bakımdan da hazırlanmamız gerekir. Temel ihtiyaçlarımız elimizin bir tarafında bulunsun. Sürekli bir depomuzda veya bir yerde elimizin altında bulunsun temel ihtiyaçlarımız. Aydınlatma ile ilgili mumlar mesela elimizin altında sürekli bulunsun. Bir takım açılıp kapanabilir sistemler, pillerle çalışabilir sistemler elimizin altında bulunsun. Bunları düşünerek bulunduralım. Mini jeneratörler veya sistemler, bunlar yine bulunabilir. Önümüzdeki süreç açısından hazırlıkları yapılabilecek şeyler açısından apartmanlar veya bir takım şeyler bunları ellerinde bulunabilir. Çünkü olay olduğunda zaten 3. günün sonunda bunlar kapış kapış gidecektir gerçek anlamda. O yüzden de ciddi anlamıyla ülkelerin ve toplumların hazırlanması gerekir böyle bir senaryoya karşı. Ama ne olursa olsun İnsanlar dayanışmayla beraber tüm bunları aşabilirler Ferda Hanım. Bakınız dediğimiz gibi işte o yayın kesildiğinde çaresiz asla değiliz.
Çaresiz değiliz diyor.
O bakımdan da bunlar bizlere daha fazla dayanışmayı hatırlatsın. Telefonsuz olduğumuz zamanlarda ne yapıyorduk? Yeni alışkanlıklar edinelim o süreç içerisinde, o zaman içerisinde.
Yeniden birbirimize hikayeler anlatalım, birbirimizin yüzüne daha fazla bakalım. Aile arasındaki bağlarımız daha da güçlensin ve gelişsin. Toplumumuz arasındaki bağlar daha da güçlensin ve gelişsin. Bunları hatırlamamıza vesile olsun. İşte o Erzurumlu İbrahim Hakkı Efendi'nin söylediği gibi, Mevlam ne eylerse güzel eyler sözünde olduğu gibi, şer gibi gözüken bir şeyi hayra eylemeye çalışalım. Gerçek inananlar ve iman edenler olarak bunu da göz önünde bulunduralım. O bakımdan da süreçleri izleyelim, açık bir zihinle görelim. Bakalım aydınlık karanlığa nasıl galebe çalıyor.